Bu gelişmeler karşısında Mustafa Kemal'in aşağıdaki adımlardan hangisini attığı söylenebilir sorulmaktadır. Baktığımız zaman paragrafta verilen bilgiye 25 Ağustos 1921 tarihinde Türk ordusunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi iç politikada büyük yankı uyandırmıştır. Geniş bir toprak parçasının düşmanın eline geçmesi halkta büyük bir üzüntüye yol açtı. TBMM'de ordu nereye gidiyor? Millet nereye götürülüyor? Bu gidişin sorumluları nelerdir? Nerededir? Onu göremiyoruz gibi bir takım serzenişlerde bulunmuşlardır. Bugünkü acıklı ve korkunç durumun asıl sorumlusunu ordunun başında görmek isterdik gibi sözlerini Mustafa Kemal'e karşı söylemişler ve büyük bir muhalefet örneği göstermişlerdir. Bu olay Kütahya Eskişehir Savaşı ardından yaşanmıştır. Çünkü düzenli ordunun ilk yenilgisini almasıyla beraber Mustafa Kemal ve milli mücadele yanlısı milletvekilleri, askerler eleştirilmiştir. Bütün bu olayların ardından Mustafa Kemal artık büyük bir sorumluluk örneği alarak önce başkomutanlık yetkisini almıştır. Yani ilk etapta bunu almış. Ardından ise Tekalif-i Milliye emirlerini yayımlamıştır. Soruda ise diyor ki bakın Mustafa Kemal'in aşağıdaki adımlardan hangisini attığı söylenebilir? O zaman ilk adımı olarak tabii ki başkomutanlık yetkisini alması adımını atmıştır. Bunun dışında meclis başkanı olması, Tekalif-i Milliye emirlerinin yayınlaması başkomutanlık yetkisinden sonra olduğu için almıyoruz. İtilaf devletleri ile diplomatik ilişkileri başlatması ifadesine de yine ulaşamayız. Zaten böyle bir durumda söz konusu değildir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu gelişmelere gerekçe olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Sakarya Zaferi'nden sonra 20 Temmuz 1922 tarihinde Mustafa Kemal'in başkomutanlık görevi zafer kazanılıncaya kadar uzatılmıştır. Tekalif-i Milliye emirleri bütün yurtta uygulanmış, İstanbul'dan Anadolu'ya silah ve cephane ve çeşitli malzemeler nakledildi, ulaştırıldı. Tabii ki burada verilen kavramlara baktığımız zaman başkomutanlık görevi Mustafa Kemal'e Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra meclis tarafından verilmiş. Sakarya Savaşı kazanıldıktan sonra da bu görev uzatılıyor ki Türk ordusunun ihtiyaçlarının giderilmesi gerekiyordu. Bu maksatla Tekalif-i Milliye emirleri yayımlandı. Tabii ki bütün bunların temel amacı nedir? Elbette ki Türk ordusunu taarruz gücüne eriştirmektir. Hatta Mustafa Kemal Askerler veya önemli komutanlar, bazı milletvekilleri eleştiriyorlar Mustafa Kemal'e. Diyorlar ki savaşta galip geldik diyor Sakarya'dan sonra diyor. Niçin hemen devam etmiyoruz? Mustafa Kemal onlara diyor ki biz diyor evet galip gelmiş olabiliriz ama diyor taarruz gücüne tam anlamıyla ulaşmadan yapacak olduğumuz bir savaşta diyor çok daha ağır bir yenilgi alabiliriz uyarısında bulunuyor. Dolayısıyla bütün bunları bir bütün olarak düşündüğümüz zaman tabii ki Türk ordusunu taarruz gücüne ulaştırmayı hedeflemiştir. Bunun dışında diplomatik ilişkileri hızlandırmak, siyasi açıdan güç tutmak, TBMM'nin yetkisini artırmak ile ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Atatürk yukarıdaki verilen sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisine vurgu yapmıştır sorulmaktadır. Uygarlık yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal yaşamda, ekonomik yaşamda, bilim ve teknoloji alanında başarılı olmak için tek gelişme ve ilerleme yolu da budur. Hayat ve yaşayışa egemen olan hükümlerin zamanla değişme, gelişme ve yenilenmesi zorunludur. Dolayısıyla verilen kavramlara baktığımız zaman inkılapçılık ilkesi burada vurgulanmıştır. Ancak laiklik ilkesi din ve devlet işinin birbirinden ayrılmasıdır. Burada buna yönelik bir vurgu yapılmamıştır. Halkçılık ilkesi kanunlar önünde bir eşitliktir. Devletin vatandaşına sahip çıkmasıdır. Bu konuyla ilgili bir vurgu yoktur. Devletin milletine sahip çıkmasının dışında bir de milliyetçilik ile ilgili Türk milletinin çıkarlarını her şeyin üzerinde görme gibi kavramlar vardır milliyetçilikte. Bundan da bahsedilmemiştir. Ancak yenileşme, çağdaşlaşma, ilerleme gibi terimler kullanıldığı için elbette ki sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bu bilgilerden hareketle Anadolu'nun doğusunda çıkan ayaklanma ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? 13 Şubat 1925 tarihinde Doğu illerini kapsayan büyük bir isyan çıktı. Bu isyanın adı Şeyh Said ayaklanmasıdır. Bu isyanı bastırmak için Meclis 4 Mart 1925 tarihinde Takrir-i Sükun Kanunu çıkartmış, yani huzur ve güvenliği sağlama yasası. Biri isyan bölgesinde, diğeri de Ankara olmak üzere İstiklal Mahkemesi kurmuştur. Bölgeye giriş ve çıkışlar yasaklanmış, seferberlik ilan edilmiş, Türk ordusu isyancıların üzerine yürümüş. Yani bir askeri önlem alınmış. Kısa bir süre sonra isyan bastırılmış, yakalanan suçlular İstiklal Mahkemelerinde yani bağımsızlık mahkemelerinde yargılanarak çeşitli cezalara çarptırılmışlardır. Ancak bu isyan İngiltere'nin çok işine yaramış. İsyancılar ile uğraşan Türkiye, Musul üzerindeki haklarından vazgeçmek durumunda kalmıştır. Bu bilgiler ışığında TBMM isyana karşı hukuki ve askeri tedbirler almıştır ifadesine ulaşabiliriz. Çünkü hukuki olarak yasa çıkartılmış, Takrir-i Sükun kanunu çıkartılmış. Askeri tedbirler, bölgeye giriş çıkışlar yasaklanmış, bölgeye Türk ordusu gönderilmiş. Bunlar askeri tedbirlerdir. Türkiye'nin uluslararası ilişkilerini olumsuz etkilemiştir. Evet, İngiltere ile olan Musul meselesinde maalesef taviz vermemize sebebiyet vermiştir. Çünkü biz bu isyanla uğraşırken burada taviz verdik. Türk halkının bir tehdit altında olduğunu göstermiştir. Evet, Doğu'da böyle bir isyanın çıkması büyük bir tehdit olarak algılanmıştır. Ancak demokratik sisteme geçişin hızlandırılması gerektiği anlaşılmıştır ifadesine yönelik bir bilgi yoktur. Dolayısıyla sorumuzun da doğru yanıtı C seçeneğidir. İnternet haberinde yer alan bilgilerden hareketle Atatürk hakkında aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılabilir sorulmaktadır. Baktığımız zaman 12 Mayıs 1938 tarihinde çok hasta olan Atatürk hiç kimseye haber vermeden Eskişehir'den hareket edip trenle Mersin'e gider. Bütün görevlilere sıkı tembih çekilir. Nereye gittiği hükümet dahil kimseye söylenmeyecektir. Ciddi bir telaş sarar başkenti. Hastalığı son aşamasındadır ve belli ki o haliyle harekete geçtiğine göre hükümete yavaş hareket ettiği kanısıyla kızgındır. İzi bulunur ve Mersin'de olduğu anlaşılır. Orada çok büyük bir askeri tören düzenlenir. Savaş borazanlarının bütün dünyada çalındığı bir sırada Hatay'ın hemen yanında ciddi bir tehdit. Amaç uzadıkça çıkmaza giren milletvekilleri seçimlerinin yapılıp Hatay Devleti Meclisi'nin açılmasıdır. O kendisini sorumlu saydığı Hatay Türklerinin huzura kavuşması için bu tehdidi gerekli görmüştür. Olay çıkaranlara ve pasif direnişte bulunanlara gözdağı vermek amacı hedefe ulaşmıştır. Bu bilgilerden yola çıkarak ülke çıkarlarını ön planda tutmuştur. Evet, burada kendi sağlığından feragat edip ülkenin huzura kavuşması, Hatay'ın anavatana dahil edilmesi noktasında büyük bir fedakarlık yapmıştır ve ülke çıkarlarını ön planda tutmuştur. Dolayısıyla 1 ve 2'ye doğrudan zaten ulaşabiliyoruz. Hatay konusunda kararlı davranmıştır. Yani gizli tutmuş, hastalığına rağmen sistemli ve düzenli bir şekilde Hatay'a gitmek, yani Mersin'e gitmesi, orada bir takım çalışmalar yapması elbette ki bu konu üzerinde kararlı olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı ulaşılabilir sorulduğu için D seçeneğidir. Atatürk, Türk kadınının diğer alanlarda olduğu gibi siyasi yaşamda da etkin rol almasını istemiştir. Atatürk bunu sağlamak için önemli çalışmalar gerçekleştirmiştir. Yani verilen ifadede siyasi alanla ilgili Mustafa Kemal'in bir inkılap yaptığını, gerçekleştirdiğini söylüyor. Bu ifadeleri ifade eden tarihçiye göre aşağıdakilerden hangisini bu duruma örnek vermesi beklenir? Yani siyasi alanla ilgili bir gelişmeye örnek vermesi gerektiğini sormaktadır. Boşanmada kadınların erkeklerle aynı haklara sahip olması bu medeni kanunla Türk kadınına 17 Şubat 1926 tarihinde verilen bir haktır. Dolayısıyla bu ifade siyasi haklarla ilgili değildir. Kadınların istediği mesleğe seçme veya istediği mesleğe yönelme hakkını elde etmesi, bu da yine medeni kanunda Türk kadınına verilmiş önemli haklardan birisidir. Mahkemelerde kadın ve erkeklerin şahitliklerinin eşit olması da medeni kanunla beraber Türk kadınına verilen haklardır. Ancak kadınların belediye seçimlerine girme, katılma hakkı elde etmesi 1930'dan sonra Türk kadınına verilen siyasi haklar kapsamında olup yukarıdaki verilen Mustafa Kemal'in sözü doğrultusunda örnek verilecek bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Metindeki anlatımdan yola çıkarak aşağıdaki çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir sorulmaktadır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletlere yüklenen ağır tazminatlar zaten çökmüş olan ekonomilerini ayağa kalkamaz hale getirmişti. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılan ve ağır tazminat borcuyla karşı karşıya bırakılan Almanya'da sanayi çökmüş, ticaret durma noktasına gelmişti. Viraneyi andıran şehirlerdeki altyapı tamamen yok olmuştu. Milyonlarca insan aç ve işsizdi. Bu şartlar altında 1933 yılında Almanya'da iktidara gelen Adolf Hitler karşısında Alman halkının üzerine kabus gibi çöken bir antlaşma, ödenmesi mümkün olmayan ağır tazminat borcu, kontrol edilemeyen bir hiperenflasyon, harap olmuş bir ülke ve intikam hırsıyla dolu bir millet buluyordu. Almanya'daki durumun böyle devam etmesi mümkün değildi. Bu durumdan yararlanan Adolf Hitler önce Versay Antlaşması'nın getirdiği yükümlülükleri reddetti. Silah sanayisini ayağa kaldırarak yeniden silahlanmaya başladı. Başka devletlerle ittifak kurmanın yollarını aradı. İtalya ve Japonya ile birleşerek Mihver Devletler grubunu kurdu. Müttefik devletlerden İngiltere ve Fransa Hitler'i durdurmaya çalışmışsa da başarılı olamadılar. Her geçen gün daha da hırçınlaşan Almanya Başkanı Hitler, 1 Eylül 1939 tarihinde Polonya'yı işgal etti. Polonya'dan çok kendi çıkarlarını korumayı düşünen İngiltere ve Fransa tabii ki bu olay sonucunda Almanya'ya savaş ilan etti. Yani Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı'na doğru nasıl bir evrilme geçirdiğini burada ifade etmiş. Dolayısıyla Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle ekonomik olarak çok büyük zarar görmüştür. Evet, zaten Versay Antlaşması Almanya'nın çok ağır savaş tazminatı ödemesine, ekonomisinin çökmesine ve işsizlik oranlarının artmasına yol açtığından bahsetmiş. Dolayısıyla bir nolu öncülü alabilmekteyiz. Yani buna ulaşabilmekteyiz. Adolf Hitler Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Versay Antlaşması'nı tanımamıştır. Evet, burada bakın diyor ki Versay Antlaşması'nın diyor hükümlerini diyor reddetmiştir diyor. Dolayısıyla bunu kabul etmemiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları yeni bir Dünya Savaşı'nın çıkmasına zemin hazırlamıştır. Evet, buna değinilmiştir. Yani Versay Antlaşması Almanya'nın daha da hırçınlaşmasına ve 1 Eylül 1939 tarihinde Polonya'yı işgal etmesi dolayısıyla da İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet vermiştir. Bu bilgiler ışığında o zaman diyoruz ki ulaşılabilir sorulduğu için 1, 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabı yani D seçeneğidir. Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir sorulmaktadır. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş, ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Elbette ki Mustafa Kemal'in ülkeyi düşman işgalinden kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemesi onun vatansever bir komutan olduğunu göstermektedir. Diğer yönlerine baktığımız zaman ileri görüşlülük, gelecekteki olabilecek olayları önceden tahmin etmesi ileri görüşlülüktür. Buna değinilmemiştir. Yenilikçilikle ilgili bir bilgi verilmemiştir. Yani çağdaş modern bir durumla ilgili bilgiden bahsedilmemiştir. Yine farklı alanlardaki yeteneklerinden de bahsedilmediği için çok yönlülüğe de vurgu yapılmadığı için sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Birinci Dünya Savaşı'nın bu sebeplerinden hangileri savaşın ekonomik sebeplerden ortaya çıktığına kanıt olarak gösterilebilir sorulmaktadır. Elbette ki Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli gerekçeleri arasında yer alan devletler arası sömürgecilik yarışı, ham madde ve pazar arayışı, bu iki gerekçe Birinci Dünya Savaşı'nın ekonomik gerekçesidir. Ancak Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesi ekonomik gerekçeye dahil değildir. Sorumuzun da doğru cevabı ekonomik gerekçeler sorulduğu için 1 ve 2'yi içeren B seçeneğidir.
Haritaya bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılabilir sorulmaktadır. Haritaya baktığımız zaman öncelikle haritada Sevr Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'nin toprak paylaşımı gösterilmiş. Bu bilgilere bakarak Osmanlı Devleti resmi olarak sona ermiştir ifadesine ulaşamayız. Çünkü Osmanlı Devleti saltanatın kaldırılmasıyla sona ermiştir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. İşgal güçleri Anadolu'nun çoğunluğunu işgal etmişlerdir. Evet, baktığımız zaman Fransızların, İngilizlerin, yine Ermenilerin, İtalyanların, Yunanlıların ve İtilaf Devletleri'nin ortaklaşa işgal ettiği topraklar dolayısıyla büyük bir kısmını işgal etmişlerdir. Bu ifadeye ulaşabiliriz. Batılı devletler Osmanlı Devleti ile gizli antlaşmalar imzalamıştır. Burada gizli antlaşmalardan herhangi bir şekilde bahsedilmemiştir. Osmanlı Devleti İttifak devletleriyle işbirliği yapmıştır. Burada ittifak devletleriyle işbirliği yaptığına dair bir bilgi verilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı ulaşılabilir sorulduğu için B seçeneğidir.